Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar ama hayatta kalmayı çok küçük bir şekilde burada önümüze yere yaparak arkadaşlar burada küçük bir dünya kurmaya çalışacağız. O zaman ne yapalım, hızlı bir şekilde başlayalım. Şuradan arkadaşlar çok güzel bir şekilde şöyle topraklarımızı alırsak en küçük dünyayı kurup bütün eşyalarımızı geliştirmeye başlayabiliriz. Evet, şimdi normal topraklarımızı şöyle düzgünce bir dizelim arkadaşlar buraya. Küçük dünyamızı yapmaya başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi topraklarımızı buraya dizmeye başladık arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Oo, bunlarla arkadaşlar bu sayede artık buraya tarla kurmaya başlayabileceğiz. Hatta iki tane mi kursak acaba? Aynen, birazcık büyük yapalım arkadaşlar. Zaten sınırsız toprağımız var. Her taraf tarla olsun, tarla köylülerini kuralım. Evet, şöyle hızlıca. İşte bu. Şimdi buraya arkadaşlar ilk önce şöyle bir tane su kaynağı yapacağız arkadaşlar ve yol yapacağız. Aynı zamanda su kaynağı yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi su kaynağı arkadaşlar şu kenar tarafta olursa şöyle. Oo, buradan tam bu orta tarafta mı olsun? Aynen be, şuraya şunu kıracağız. Hemen arkadaşlar çiftlik yapalım. Evet, şöyle şunu koyalım gitsin. Şimdi gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bakın iki tane yapsak yeterli olabilir. Şimdi şuraya bir tane koyacağız. Bunu suyla bağlantı yapacağız arkadaşlar. Bu sayede otomatik tarla kurmaya başlasın artık. Evet, şuraya bir tane daha koyacağız. İşte bu. İki tane yapıyorum arkadaşlar. Sudan şöyle yol yapacağız oraya doğru. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya tarlayı yaptık ama bunun içine tohumları şimdi koymamız gerekiyor. Tohumları koyduğumuz anda arkadaşlar hızlı bir şekilde dikmeye başlayacak ve su seviyesi gitgide artıyor gördüğünüz gibi, çünkü suya bağladık. Aynen, suya bağladığımız için artık su seviyesi artıyor. Buraya tohumları koymadan önce arkadaşlar bir tane daha yapalım. Aynen, şuraya. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane de şuraya koyalım arkadaşlar şöyle. Şuradan yol bağlantısını, hatta bir dakika. Yol bağlantısını şöyle yapalım. Şunu kıralım. Evet, tarla üretimimiz bayağı fazla olsun arkadaşlar. Hemen şuradan tekrar alalım arkadaşlar. Evet, bunun etrafında şöyle hızlıca dizmeye başlayalım. Oo, çok güzel oldu. Tamamdır. Şimdi şu iki tane yere de evleri kuracağız arkadaşlar. Aynen. Suyun tam kenarında olsun. Hatta şuraya yol yapalım şöyle. Evet, gitgide büyütüyoruz bakın. Tohumları koyacağız birazdan. Oo, şöyle iki tane yol. Bir tane de şuraya koyacağız. Aynen. Su tam köyün ortasında kalsın. Küçük köyümüzü kurduk. Bunları koyduk arkadaşlar. Artık şunları da şuraya bir geri koyalım. Lazım oldukça kullanacağız. Daha orman yapacağız arkadaşlar. Şu tohumları hemen içine koymaya başlayalım. Evet, bir tane bundan, bir tane bundan. Şöyle hızlı bir şekilde koyacağız. Bir tane karpuz. Hatta bir tane de şeker kamışı koyabiliriz arkadaşlar. Şuraya da şunları şöyle koyalım. Evet. Şeker kamışı üretimi de yapacağız arkadaşlar. Artık bunlar otomatik tarla üretimine başlayabilir. Çok güzel gerçekten. Hemen gelelim arkadaşlar şöyle. Şimdi onların seviyesi arttıkça zaten güçlenecek. Evet, şöyle iki tane şunları koyalım. Aynen, yollara birleştirelim arkadaşlar şuraya.
Bir tane bunu bu yola, bir tane bunu bu yola birleştirelim. Yolları kullanmış oluruz. Bakın tarlaları dikmeye başladılar ve toplamaya başladılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seviyesi arttıkça daha da büyük alana tarlayı yaymaya başlayacaklar. Artık tarlalardan kazanmaya başladık. En küçük köyümüzü kuracağız. Şimdi 2-3 tane arkadaşlar depo kurarsak eğer bu depolar sayesinde çok güzel bir şekilde şöyle 1, 2, 3. Evet, bunların içinde artık malzemeler birikmeye başlar. Yol yapabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya bir tane yolumuzu yapalım. Evet, şuradan iki tane yol yapalım, artık bu depolarda birikmeye başlasın. Tamamdır, buraya yolu çektik. İki tane depoyu koyduk. Çok hızlı bir şekilde artık şöyle ilerleyebiliriz. Orman alanı yapacağız arkadaşlar. İlk önce şuradan madenciliği başlatalım arkadaşlar. Artık maden bulmalarını istiyorum. Nerede başlatalım? Şurada. Oo, bakın artık burada arkadaşlar maden bulma başladı. Toprakların içinde maden bulacak arkadaşlar ve bulduğu madenlerle daha da büyütebileceğiz. Aynen, maden bulmaya başlasın şimdi. Evet, şunları da yan taraflarına koyalım arkadaşlar şöyle. Evet, şöyle bir tane koyacağız. Bir tane de şuraya. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde bu ikisini koyduk. Şimdi oduncu ve arkadaşlar orman yapımına başlıyoruz artık. Hızlı bir şekilde şöyle. Evet, şunlarla orman yapımına başlayacağız artık. Küçük köyümüzü kurmaya başlayalım. Ormanı nereye kuralım? Aynen, ormanı şu arka tarafa kurabiliriz aslında. Doğru. Şuraya orman evini yaparsak arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Evet, şöyle hızlıca arkadaşlar ormanı kurmaya başladım. Tamamdır. Şimdi bu artık ormancı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuraya da bir tane de şöyle şundan yapacağız. Oo, bunun içine de arkadaşlar ağaçları kurabiliriz. Şuraya 3 tane şundan koyalım. Şimdi bir tanesine bunu koyalım, bir tanesine bunu koyalım, bir tanesine bunu. Evet, çok güzel bir şekilde orman artık çalışmaya başladı arkadaşlar. Seviyesi arttıkça bulduklarını buradan alacağız. Çok güzel. Ağaçlar topladıkça da buradan ağaçları toplayabileceğiz arkadaşlar. Orman evlerini yaptık. Gördüğünüz gibi depolarda arkadaşlar birikmeye başladı. Bakın burada karpuzlar, havuçlar birikmiş. Burada karpuz, havuç her şey birikiyor. Depolarımıza birikmeye başladı ve tarlalarımız artık büyümeye başladı arkadaşlar. Bunlar artık toplamaya başladı. Orman evimiz de çalışmaya başladı artık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Orman evlerimizi yaptık. O zaman bakalım hemen şöyle hızlı bir şekilde. Oo, taş bulma yapalım arkadaşlar. 2 tane. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuraya şundan koyarsak arkadaşlar 1, 2. Bir tane de şöyle yan tarafına şundan koyacağız. Tamamdır. Artık bir tanesi toprak ve çakıl bulacak arkadaşlar. Diğeri normal taşları bulacak. Hatta şurada bir tane daha toprak bulsun. Oo, çok güzel oldu. Evet. Muhteşem şekilde maden bulmalar başladı mı? 10 tane demir bulmuş, bir tane elmas. Elması şuraya koyalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde daha fazla elmas bulmaya çalışsın. Aynen, madenlerimiz çıkmaya başladı. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi tohumlarımız çıkmaya başladı. Hemen şu sandığın içine arkadaşlar şunların hepsini yaptık. Şöyle koyalım. Evet, şuna bakalım. Oo, portallar. Aynen, portallarımızı açalım. İşte bu. Şimdi şuradan yol şöyle bu tarafa doğru gelirse şunların hepsini kıracağız arkadaşlar. Evet, şöyle yolumuzu alalım arkadaşlar. Şimdi şuraya portallar yan yana açalım arkadaşlar. Bu portallar kullanılmaya başlansın.
Evet, gördüğünüz gibi portalların hepsini birleştirdik. Şuradan yol yapabiliriz aslında şu tarafa kadar. Şuradan da yolu şöyle çekelim arkadaşlar, oraya doğru yol gelsin. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Gördüğünüz gibi hepsini yola birleştirdik arkadaşlar. Hepsi artık yol bağlantısı var. Portalları da yaptık şimdi. Şunları geri şöyle koyalım buraya. Oo, bir dakika, zombi evi yapacağız arkadaşlar, doğru. İlk önce hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle şunu alacağız. Ve zombi evinin yapımına başlıyorum artık. Zombi evini nereye güzel şekilde yapabiliriz? Evet, burada olursa olmaz. Aynen, bir tane boşluk. Zombi evini o zaman tam ortaya yaparsak olur mu acaba? 1 2 şuraya yaparsak olmaz. Oo, şuraya zombi evini buraya yapıyorum. Aynen. Şuraya arkadaşlar hızlı bir şekilde bunu koyacağız. Şimdi etrafına her yere şu bağlantıları kurmamız gerekiyor. Aynen, bir tane arkadaşlar şunu kuralım. Evet, bunu böyle koyalım şuraya. Oo, bağlantılar yapıyorum. Şunu da koyacağız. Ve köyümüz bitmek üzere. Oo, bakın artık bunun içinde arkadaşlar bulunan bütün malzemeler birikecek. Artık arkadaşlar inek eti ve koyun için yün üretmeye başladık. Zombi çürük et, ip üretmeye başladık. Bunların hepsinden üretiliyor bakın. Şöyle hızlı bir şekilde baktığımız anda arkadaşlar hepsinden üretimler başladı. Köyümüzü gerçekten çok iyi kurduk arkadaşlar ve küçücük dünyada artık her şeyimiz var. Şuraya bakalım hemen şöyle hızlı bir şekilde. Evet, şimdi ara evini kurmaya başlayalım o zaman. Ormandan 5 tane de odun toplamış artık, çok güzel. Artık her şeyimiz çalışıyor. Burada beklersek arkadaşlar ormanın içinden elma bulunursa veya başka bir şey burada görünür. Ara evi yapalım. Ara evi burada bakın, ara evini böyle alacağız. Şimdi 3 tane şöyle ara evi koyarsak arkadaşlar buraya arı malzemeleri toplamaya başlayabiliriz. Hatta 2 tane de şöyle buraya koyalım. Evet, şunlara bakalım şimdi. Oo, bakın taşlar toplamaya başlamışlar artık. Burada taşlar, kumlar toplanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle hızlı bir şekilde burada elmas 2 tane olmuş. Elmaslar biriktirelim, daha fazla elmas bulalım. Şimdi taşlardan şöyle alırsak fırınımızı yapmaya başlayabiliriz artık. Evet, 3 tane olmuş. 8 tane olursa fırın yapacağız. Gördüğünüz gibi küçücük bir dünya kurduk arkadaşlar ve artık dünyamız her şeyi üretmeye başladı. Bu ürettikleri sayesinde artık hiçbir yere gitmeden burada hayatta kalabileceğiz. Her şey gözümüzün önünde ve üretimleri yapıyor. Gördüğünüz gibi bakın zombi avlamaya gitmemize bile gerek yok. Bir sürü malzemeler burada birikmeye başladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün muhteşem şekilde kendimize küçücük bir dünya kurduk ve bu dünya sayesinde her şeyi üretebiliyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.